Sanık Sedat Peker daha önce tespit edilen kimliği tahtında huzura alındı. C M K'nın yüz kırk doksan birinci maddesindeki haklarının hatırlatılmasına geçildi. İddianame ve iddianamenin kabul kararını aldınız. Tebliğ edildi.
Evet.
Suçlandığınız konuları biliyorsunuz.
Evet.
E, susma hakkı var, savunma yapma hakkınız var. Bazı sorulara cevap vermeme hakkınız var. Avukatınız hazır. Lehinize olan delillerin toplaması isteme hakkınız var. Savunma yapmaya hazır mısınız?
Hazır mı Sayın Başkanım?
Ee, Sanık Sedat Peker sorgu ve savunmasında. Buyurun.
Sayın Başkanım, sayın üyeler, sayın savcılar. Huzurda yargılanmış olduğum dosyayla ilgili daha önce Özel Ağır Ceza Mahkemesi savcılığında vermiş olduğum ifadeyi aynen tekrar eder ve kabul ederim. Haricen bu soruşturma yapıldığında üç buçuk sene kadardır cezaevindeydim. Bir polis ifadem yok. Ee, daha detaylı mahkemeyi bilgilendirebilmek için sayın savcılarla aramızda yaşanmış olan bazı sözlü diyalogları da yüksek mahkemenize arz etmek isterim. Mahkemeyi daha aydınlatabilme açısından. Sayın savcılığa getirildiğimizde suç yüzüme okundu. Sayın Savcı Zekeriya Öz, askeri darbe yapmak için zemin oluşturmak. Bu yüzden bir terör örgütüne üye olduğumu söyledi. Ben de kendilerine dedim ki, müsaade ederseniz ben birkaç şey söylemek istiyorum. Bu söylediğim şeylerle beraber bu suçlamaya karşı nerede durduğumu daha iyi anlatabilirim, arz edebilirim. Kendileri müsaade ettiler. Ben de durumu arz ettim. Dedim ki yaş olarak ihtilalleri hatırlayabilme şansına tam sahip değilim. Ancak okuduklarım, gördüklerim ve dinlediklerim kadarıyla bir ihtilal yapılabilmesi için önce birçok cemse askerin gidip T R T televizyonu ve T R T radyosunu ele geçirmeleri, daha sonra bu ele geçirmeden sonra yayın yapılarak halka ihtilalin gerçekleştiğini duyurulması lazım. Yaşadığımız çağa baktığımız zaman ulusal olarak yayın yapan en az yüz tane televizyon kanalının var olduğunu görüyoruz. Uydudan yayın yapan ise üç yüz dört yüz tane televizyon kanalının var olduğu herkes tarafından bilinen bir şeydir. Bunun ötesinde tüm şehirlerde iki üç tane de yerel televizyon kanallarının olduğu da gene bilinen bir şey. Bunları bir kenara bıraktığımızda tüm ülke geneline yayılmış binlerce radyo istasyonu bulunmaktadır. Yaşadığımız çağın teknolojik imkanlarıyla faydalanıldığında ise bir arabanın bagajına koyulabilecek iki üç parça cihazla gezici seyyar radyo yapılabilir.
Bunlar göz önüne alındığında yaşadığımız çağda ihtilali gerçekleştirebilmek için lazım olan asker sayısı zaten akla ziyan bir sayıya ulaşmaktadır. Tüm bu sebeplerden dolayı yaşadığımız çağda bir ihtilalin yapılabilmesi mümkün değil. En azından aklı başında insanların böyle bir düşünceye sahip olabilmesi mümkün değil. Ancak tabii ki olabilir dedim. Böyle insanlar vardır, yaşadığımız çağda ihtilal yapmayı da düşünüyor olabilirler. Ben en azından onlardan biri değilim. Burada huzurda bulunan insanların da bunlardan biridir gibi asla bir düşüncem de yok. Ancak bu düşünceye sahip olan insanların gideceği yer bence Cumhuriyet Savcılığı değil, mahkemenin huzuru değildir dedim. Bunların gideceği yer adli tıbb tarafından sevk edilip psikiyatri kliniğinde psikologlar tarafından tedavi edilmeleri gerekir. Savcılığın, polisin ve hakimin, mahkemenin de vakti alınmaması açısından. Bunun ötesinde söylemek istediğim başka bir şey, benim geldiğim gelenekte her ihtilalde sülalenin gençlerinden bir kısmı, sülalenin içinde bürokrat olan insanların bir kısmı ve politikayla uğraşan insanların bir kısmı kesinlikle sıkıntılar yaşarlar. Benim böyle bir ihtilal zemini oluşması için yardımcı olacak bir örgüte üye olmam her şeyden önce gelmiş olduğum geleneğe ihanet olur dedim. Benim de böyle bir ihanetin içerisinde yer almam kesinlikle mümkün değildir. Daha sonra Sayın Savcı bana dedi ki, tamam Sedat Peker, doğru dediğini kabul ediyoruz, varsayıyoruz. Bu soruşturma dedi senin bildiğin soruşturmalara benzemiyor. Bu çok daha değişik, çok daha geniş çaplı bir soruşturma. Hatta bu soruşturma kapsamında biz cezaevi psikologlarıyla bile görüşüyoruz. Mesela ben açtım cezaevi psikoloğuyla görüştüm dedi. Senin son günlerde ismin basında Ergenekon kapsamı ile ilgili geçtiğinden dolayı psikolojinde bir farklılaşma meydana gelmiş. Neden bu farklılaşma meydana geldi diye kendisi sordu. Kendisinden müsaade istedim, arz edeyim bunu da dedim. Şu an cezaevinde bulunmuş olduğum suçtan dolayı o an daha hükme bağlanmamıştı. Ben haksız yere yatırıldığıma inanıyorum dedim. Gözaltına alınmadan evvel yapmış olduğum şikayetlerle ilgili üç ayrı adet ceza davası açılmıştır, devam ediyordur. Bu yüzden dolayı da zaten cezaevine girdiğimde düşünce içerisindeydim. Ancak cezaevine girdik diye hayallerimizden vazgeçecek halimiz yok. Her insanın olduğu gibi çocukken benim de kurmuş olduğum hayallerim vardı. Ancak şu an anılmış olduğum suç örgütü liderliği bu hayallerden bir tanesi değildi dedim.
Şu an cezaevindeyken hayallerime ulaşmak için ne yapabileceğimi düşündüm. Yapılabilecek en iyi şey cezaevinde kendimi unutturabilmek adına mücadele etmek. Nedir? Basının gündeminden düşmek, tanıdığımız insanların gündeminden düşmek, hatta mümkünse cezaevinin içindeki diğer tutukluların da gündeminden düşmek. Bu nasıl yapılabilir? Devletin insanlara sağlamış olduğu haklar var Sayın Başkanım, Sayın Mahkeme. Bu şudur, her hafta üç dört saat diğer tutuklularla on tutukluyla görüşme yapma hakkınız var. Ben bu hakkımı ilk cezaevine girdiğimde bir iki ay kullandım. Kullanmamın sebebi de dar yerlerin dedikodusu çok olur. Hani cezaevine girdi, diğer mahkumlarla görüşmekten çekiniyor gibi bir dedikoduya mal vermemek için bir iki ay normal mahkumlarla görüşme yaptıktan sonra seneler boyu sekiz metrekarelik koğuşumdan dışarıya hiç çıkmadım. Bunu yapmamın sebebi değil dışarıda kendimi unutturmak, yattığım cezaevinde bile kendimi unutturmaktı. Bunun amacı da mutlaka ki herkesin biraz önce arz ettiğim gibi çocukken kurmuş olduğu hayallerine gibi benim de hayallerim var. Onlara ulaşabilmem için de şu an sahip olduğum ünvanlardan kurtulmam gerekiyordu. Ben bunca fedakarlığı yaparken sekiz metrekarelik koğuşun içinden senelerce çıkmazken gazetelerde bakacaksınız, ülkenin gelecek on beş yirmi senesinde en az gündemden düşmeyecek bir davanın parçası yapılacaksınız. Sizin psikolojiniz bu şartlarda değişmezse bilmiyorum ama ben insani dürtüler içerisinde böyle bir atmosferde benim psikolojimin değişmesi kaçınılmaz olarak yer aldı. Daha sonra Sayın Savcı dedi ki, Sedat Peker, samimiyetliğine inanıyoruz. Askeri darbe gibi bir şeye zemin hazırlamak, inandık, ikna olduk. Böyle bir düşünce içerisinde olmadığını kabul ettik. Ancak vatansever bir insan olduğunu biliyoruz. Öyle söyleniyor, öyle biliniyor. Sizin duygularınız bu meyanda kullanılmış, şiddete matuf eylemlerin içine yönlendirilmiş olabilirsiniz. O zaman dedim ki Sayın Savcım, şimdi dedim hiç olmadı. Ya benim askerlik raporumda bile emir ve tahakküm altında bulundurulamaz diyor. Çocuk yaşımda ben evimden ayrılmışım ki rahmetli babamı dünyalar kadar sever sayardım. Sadece emir ve tahakküm altında bulundurulamadığım için. Birilerinin beni kullandırabilmiş olması ise hiç mümkün değildir. Bunun olabilmesi kesinlikle mümkün değildir. En az on kere tekrarladım. Sayın Savcı Zekeriya Öz dedi ki, Anlaşıldı dedi. Ben sana ne soru sorsam sen hep böyle zıt cevaplar vereceksin. Sayın dedi diğer savcımız Mehmet Ali Pekgüzel'le sorguya devam edersiniz dedi. Ben içeri geçiyorum diyerek sayın savcı odadan ayrıldı. Efendim, bu sözlü mülakatları anlatmamın sebebinin mahkemeyi aydınlatıcı olması açısından şahsıma iddia edilen suça karşı durduğum yeri gösterebilme açısından çok önemli olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden arz ettim. Dosyanın içinde haricen gizli tanık beyanları var. Bir de Tuncay Günay isimli şahsın vermiş olduğu görüntülü e, mülakat ve görüntüsüz mülakatta şahsımla ilgili geçen şeyler iddianamenin içine işlenmiş. Haricen gizli tanık beyanlarından da bir şeyler eklenmiş. Ben bunların hiçbirine değinmeyi düşünmüyorum. Çünkü bunlara değinmenin Yüce Allah'ın verdiği nefesi boşa harcamak olacağı inancı ve kanaatini taşımaktayım. Ancak şunu özellikle söylemek istiyorum. Mahkemenizin de dikkatinden kaçmamıştır. Tuncay Güney'in mülakatını yapan insanlar özellikle her seferinde şunu dikkat etmişlerdir. Mutlaka sizin de dikkati nazarınızı cezbetmiştir. Sedat Peker'e gel. Sedat Peker ne yaptı? Sedat Peker şu falancalarla şunu yapmadı mı? Sedat Peker. Yani bir yönlendirme, bir husumet ve bir kin gütmenin meslek, ahlak ve onurunun önüne kişisel kinin göçtü, geçtiğinin, her türlü göründüğünün ve netleştiğinin bilincinde olduğumu zannediyorum ve bunun da sizin yüksek mahkemenizin nazarı dikkatinden kaçmadığına inanıyorum. Efendim, dosyanın içerisinde iddianamenin her yerine işlenmiş olan bir şey var. Bunu özellikle arz etmek istiyorum. Reis Kod adlı, Reis Kod adlı, Reis Kod adlı diye devamlı geçiyor. Şimdi Reis Kod adlı diye geçince sanki olayda bir esrarengiz, bir mitolojik bir şey kazanıyor. Yani sanki farklı bir anlam çıkıyor. Ben Karadeniz kökenli, Kafkas kökenli Karadenizli bir Türk ailesinin çocuğuyum. Bizim sahip olduğumuz geleneklerde eğer sevilen, saygı duyulan bir insan vefat ederse ilk doğan çocuğa o insanın ismi ya birinci isim ya ikinci isim olarak verilir. Ben doğmadan takriben otuz üç veya otuz beş gün önce halamın kocası, halamın ismi Hatice Reisoğlu'dur. Kocasının ismi Mustafa Reisoğlu'dur. Vefat etmiştir. Bu vefatından dolayı benim ikinci isim olarak Reis koyulmuştur. Rahmetli annem, rahmetli babam da bana Reis diye hitap ederlerdi. Kardeşlerim de bana Reis diye hitap eder. Bu anlattığımı doğrulamak için nüfus müdürlüğüne başvurdum. Halımın kocasının ölüm kararını çıkarttırdım efendim. Savunmamın sonunda evraklar bölümünde mahkemenize bunu da diğer evraklarla beraber arz edeceğim.
Efendim, diğer şahsımı incilten bir konuda iddianamede depremzedelere yardım yapma fikrinin Sayın Veli Küçük tarafından şahsıma söylendi. Halkın gözünde sempatik bir tavır sergilemek için yaptığımız olduğu söylendi. Bu konuyla ilgili de müsaadelerinizle bir şeyler arz etmek isterim. Ben depremin olduğu topraklarda doğdum efendim. Benim dedem depremin olduğu topraklarda Adapazarı'nda yatıyor. Benim babam da depremin olduğu topraklarda Adapazarı'nda yatıyor. Deprem olmadan çok önceleri dedemin mezar taşını yaptırırken şöyle yazmıştım. Onurlu insan rahat uyu. Soyun sana layık olacaktır. Benim eğer deprem zamanında yapmış olduğum bir çalışma varsa, ki bu konuyla ilgili bütün dernekler şilt vermek istediler. En iyi çalışmayı şahsımızın yaptığı, en büyük çalışmayı şahsımızın yaptığı yönünde hiçbir şilt almadım. Bütün basın kuruluşları bu konuyla ilgili röportaj yapmak istediler. Röportaj yapmadım. Söylediğim cevap çok basitti. İyilik yapan insanlara teşekkür edebilirsiniz. Ancak ben doğduğum topraklara, ecdadımın gömülü olduğu topraklara borcumu ödüyorum. Borcunu ödeyen bir insana teşekkür edebilmek mümkün değildir demişti. Ancak o zaman hangi şartlarda o çalışmaların yapıldığını efendim burada anlatarak duygu sömürüsü gibi gelebilecek şeyleri söyleyecek tiniyette zaten bir insan hiç değilim. Bugüne kadar söylememişken ancak zor şartlarda oldu efendim. Bir şeyi arz etmek isterim müsaade ederseniz. Deprem olduğu anda benim çocuklarım da oradaydı. Yollarda iletişim kesilmiş. Ben helikopterle deprem bölgesine ilk anda indim. Yollar kapalıydı, hiç kimse gidemiyordu. Eve gittim, eşimi, çocuklarımı gördüm. Daha sonra onları öptüm. Helikoptere binip ileriye, depremin en yoğun yaşandığı bölgeye gitmek için hareket ettim. Çocuklar, eşim bizi burada mı bırakıyorsun dediler. Bütün eşyalar yerde. Dedim sizde bir şey yok. Eşime dedim sen çocuklarla ilgilen, depremin içine gidelim. Beş dakika sonra zaten tam bürokrasinin olduğu yere ulaştım. Ve o çalışma ilk orada başlamıştır ve kendi çocuklarımı deprem bölgesinde bırakarak başlamıştır. Bu samimiyetle yapılmıştır. Biraz önce de arz ettiğim gibi ecdadımın gömülü olduğu topraklara borcumu ödemek için yapılmıştır. Doğduğum topraklara borcumu ödemek için yapılmıştır ama bir beyan inciltici ve yaralayıcı, halka sempatik görünmek için Bu son derece inciltici ve yaralayıcı olduğundan dolayı bunu da arz etmek istedim. Efendim, dosya ile ilgili değinmek istediğim bir konu var. Zaten suçlandığım çok fazla bir şey yok. Bu konu iki kişinin karşılıklı birbirleriyle telefon konuşması yapmasına dayanıyor. Ben bu iki kişiyi de tanımam. Birbirlerine diyorlar ki işte Sedat Peker Kütahya cezaevindeymiş. Kütahya cezaevine ziyarete gideceğiz. Haricen de diyor ki işte sen olayı yaptıktan sonra diyor Orhan Pamukoğlu suikastini, Orhan Pamuk suikastini sen yaptıktan sonra diyor işte Sedat Peker'in koğuşuna geçeceksin. Bu konuşmanın gayri ciddi olduğu sırf bu bölümden bile inanın efendim anlaşılmaktadır. Bütün Türkiye benim Kandıra cezaevinde olduğumu bilirken sözde bana yakın bu insanlar benim Kütahya cezaevinde olduğumu zannediyor. Bütün Türkiye F tipi koğuş sistemi olduğunu bilirken bu insanların benim koğuşuma geleceğini zannediyorlar. Yani benim bu insanlarla tanışmadığım zaten bu aşamada bile belli. Ancak Sayın Savcılık iddianamesinde diyor ki ve ben kolluk güçlerinin biraz sonra arz edeceğim sebeplerden dolayı yönlendirmesi olduğunu düşünüyorum. Art niyetli iddia, iddia makamını yönlendirdiğini düşünüyorum. Diyor ki Sedat Peker diyor her ne kadar senelerdir cezaevinde olsa da diğer terör örgütleri, terör örgütü üyeleriyle bu konuşmadan da anlaşılacağı üzere suç örgütüyle, terör örgütüyle irtibatları devam etmektedir. Bu yüzden dolayı Sedat Peker'in terör örgütü üyeliğinden yargılanması gerekmektedir. Şimdi efendim, dikkat ederseniz hem ben hem diğer sanıklar sizin karşınıza geldiğimiz zaman mütemadiyen kıyafetimize, konuşmalarımıza, hitabetimize, davranışımıza dikkat ediyoruz. Çünkü siz kanunu temsil ediyorsunuz. Siz kanun adamısınız. Daha önceki arzımda da söylediğim gibi sizin boyunuz üç metre değil. Kollarınız iki metre de değil. Bizden çok güçlü insanlar da değilsiniz. Ama ancak her kelimemize dikkat ediyoruz. İncitmemek için, saygısızlık yapmamak için. Çünkü kanunu temsil ediyorsunuz. Şahsınız ayrıyeten saygıyı hak eden insanlarsınız. Buna bir şey demiyorum. Ancak bizim bu olağanüstü saygımızın tek sebebi var. Kanunu temsil etmeniz. Kanun güçlüdür efendim. Kanun ne demiş? Emir vermiş. Sedat Peker huzura getirilsin. Geldik, huzurdayız. Diyebilecek bir şeyimiz yok. Ve biz çocuklarımıza da bunu öğreteceğiz. Nasıl anne babamız bize öğretti, onlara da onların büyükleri öğretti. Ama bakıyorsunuz aynı konuşmanın içerisinde bir bölüm daha var. Diyor ki, Suikastı yapmadan önce diyor, olayı yapmadan önce il başsavcısı ve il emniyet müdürüyle de sizi görüşeceksiniz diyor, görüşeceğiz diyor. Şimdi bu kadar güçlü olan kanun emir buyuruyor, beni buraya getiriyor. Sırf bu konuşmadan dolayı terör örgütüyle bağlantım tespit ediliyor. Beni terör örgütü üyeliğiyle suçluyor. Ama yargılanmanın ilk yapılmaya başlandığı zamanlarda benim mahkemenize yapmış olduğum bir arzum vardı. İl başsavcısının ve il emniyet müdürünün getirilmesini istiyorum. Hatta sonra dedim ki bu çok saçma bir mantık olabilir. Diyeceksiniz ki devlet protokolünde yeri olan insanlar böyle saçma bir konuşma için buraya getirilebilir mi diye düşünebilirsiniz. Ama efendim o zaman kanunlar önünde herkes eşit. Bu anayasanın tüm insanlara verdiği bir hak. Beni niye buraya getirdiniz o zaman demiştim. Benim buraya niye getirildim? Şu an huzurda bulunan ve daha sonra huzurunuza gelecek olan birçok insan var ki bu insanlar protokolde o insanların da önündeydi. Benim amacım onları buraya getirtmek değil. Sadece kanunlar önünde herkesin eşit olması gerektiğini anlatmak veya bir saçma telefon konuşmasından dolayı davanın içerisinde davanın bir parçası konumuna getirilmiş olmamın mantıksızlığını arz etmekte. Sadece buna değindim efendim. Efendim, bu her ne kadar bir terör örgütü davası olsa da bu çalışmanın yüzde ellisi hatta daha fazlası Organize Suçlar Şube Müdürlüğü tarafından yapılmaktadır. Biraz evvel size derdimi anlattım. Tabii siz de saygıdeğer mahkemeniz diyecektir ki iyi de neden yani senin adın bu kadar geçiyor o zaman bu dosyanın içerisinde, bunun bir sebebi olmalı. Yani her şeyin bir mantıklı açıklaması olmalı. Bir şeyi anlatıp onun mantıklı açıklamasını da sunamazsanız, kanıtlayamazsanız lafınız havada kalır. En azından ben böyle düşünüyorum. Efendim, ben cezaevine girmeden önce Kelebek Operasyonu kapsamında üç ayrı suçlamam vardı. Birinci suçlamam, manevi kardeşim olan Olgun Aydın'a işkence yapılmak suretiyle aleyhime ifade vermeleri istenmesi ve bu işkence esnasında testislerinin patlatılması sıkılmak suretiyle o şahıs. İkinci suçlamam, üç dört tane ayrı gıyabi tutuklaması olan, bunun içinde suç örgütü liderliği, silahlı gasp ve bunun gibi birçok ağır suçlardan gıyabi tutuklaması bulunan bir kişiyi gözaltına alarak hakkımda aleyhte ifade almak suretiyle daha sonra da bu kişiyi kararları vicaiye çevrilmeden serbest bırakıldı ve bu kişinin gıyabi tutuklamasının olduğu emniyetçe bilindi. Üçüncü suçlamam yine Bazı kişilere yapmış oldukları suçlarla örtbas edebilmek karşılığında aleyhimde ifade vermeleri için teklif edilmesi. Bu şikayetlerimin hepsini efendim ben gözaltına alındım bu şikayetleri yaptıktan sonra. Sayın Savcılık Makamı yapmış olduğum şikayetleri yerinde görerek üç ayrı dava açtı. Birinci davamız İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde işkence yapmak suçundan. Bu mahkemenin neticesi efendim, ben tabii Kelebek operasyonunda mahkumiyet aldıktan sonra bu davalar bitti. Belki çok farklı olacaktı daha önce bitselerdi ama hukuki süreç uzun sürdü. İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı mahkemenize arz ediyorum. Bir emniyet amiri, bir başkomiser, bir polis memuru hakkında işkence yapmaktan bir sene hapis cezası ve bu hapis cezasının tecil edilmemesi, paraya çevrilmemesi yönünde. Şu an bu karar Yargıtay'da onay aşamasındadır. İkinci şikayetimle ilgili Fatih dört Asliye Ceza Mahkemesi bir emniyet amiri, iki pardon, iki başkomiser, iki başkomiser, bir komiseri görevi kötüye kullanmaktan suçlu bulmuş. En son altı ay hapis cezası vermiş. İlk suçları olduğu için de bunları tecil etmiştir. Fatih dört Asliye Ceza Mahkemesi'nde bu karar çıkmıştır. Bu da Yargıtay'da onay aşamasındadır. Diğer yapmış olduğum şikayetle ilgili Fatih bir Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam etmektedir. Efendim, mahkemenizi yormamak açısından ben iki tane verilmiş mahkumiyet kararını yanımda getirdim. Savunmamın sonunda arz edeceğim. Diğer dosya karara çıkmadığı için onun da iddianamesini getirdim. Fatih bir Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen, onu da mahkemenize arz edeceğim. Efendim, bu insanlar şu an rütbeleri çok daha yukarı. Ancak haklarında dava olduğu için, Yargıtay'da olduğu için rütbe alamıyorlar. Ancak bu insanların ceza alanların hepsi organize şubede şu an faal, aktif, hiçbir tayin olmadığı görev halindeler ve rütbesi mesela emniyet amiri ise şu anda rütbesi kendisinin emniyet müdürü. Çünkü beş senedir ben cezaevindeyim ama rütbe alamıyor kanunen. Fatih dört Asliye Ceza Mahkemesi altı ay ceza veriyor. Bu ceza sonra tecil ediyor. Ancak şöyle bir şey var. Polis selahiyetleri, polis iç selahiyeti çalışma kanununa göre gıyabi tutuklu bir kişiyi görüp onu gözlem altına alıp kararı vicaiye çevirmeyen kişilerle ilgili meslekten men edilir diye ayrıca bir yaptırımda bulunmaktadır. Efendim, Ben savunmamı burada sonlandırmak istiyorum. Ancak yüksek mahkemenizce şöyle bir kanı lütfen uyanmasın. Sanık Sedat Peker'in söyleyeceği sözü bu kadardır diye lütfen bir düşünce uyanmasın. İnanın efendim, günlerce sürebilecek, haftalarca sürebilecek, aylarca sürebilecek burada anlatacaklarım var. Anlatabileceklerim var. Ne sizin vaktinizi almak, ne diğer sırada bekleyen arkadaşların vaktini almak, ne de yargılamaya çok fazla katkı sağlamayacağına inandığım için bunları anlatma gereği hissetmiyorum. Savunmamı bu şekilde efendim sonlandırıp yüksek mahkemenizin, sayın savcılığın ve diğer sanıkların soracağı sorular varsa onlara da hazır olduğumu saygılarımla arz ediyorum.